Evet, değerli Art T V izleyenleri. Ee, ekranları Osmanlı tarihinin doldurduğu bir dönemde biz biraz daha eskilere giderek Osmanlı'nın da aslında pek çok konuda kendisine e, örnek aldığı bir medeniyeti ve devleti ve onun e, tarihi olgularını ve yorumlarını sunmaya gayret ediyoruz. Şimdi pek çok kişi e, öteden beri tenkit ediyor Müslüman Türkleri. İşte bu hanedanın içerisindeki e, kişilerin e, en yakınlarına karşı, en yakın akrabalarına karşı e, canilikleri, e, evlatlarına, e, eşlerine, e, karılarına, cariyelerine, e, yani şimdi hanedanın siyasi sebeplerle birbirini kırması ya da hatta bunu nizam-ı alem adına e, meşru göstermeye çalışması ya hatta kanun haline getirmesi falan gibi e, şeyler öteden beri eleştiriliyor ama şimdi bunlar herhalde doğru bir doğru değil, bir olgudur diyelim ama şimdi eğer o olguysa Roma tarihindeki olgulara peki ne diyeceğiz? Şimdi bunlar ne Türk ne Müslüman. Hatta belki Hristiyan bile değil. Yani bu bir geçiş dönemi olduğu için Hristiyanlıkları bile bence muallaktadır henüz. Tam oturmamış bir geçiş dönemi. Çünkü zaten imparatorluğun resmi olarak Hristiyanlığa doğru meyledişi Konstantin'in devriyle oluyor. Rivayete göre Konstantin ancak ölüm döşeğinde vaftiz olmuşmuş. Şimdi böyle bir dönemde Hristiyanlıkları dahi meçhul. Belki de putperestler, bilmiyoruz. Ama şimdi dinleri, dilleri, mezhepleri, ırkları ne olursa olsun bu tür e, gayri insani fiiller bunların medeniyetinde de mevcut. Şimdi tencere dibin kara, seninki benden kara demek istemiyorum ama biraz e, insaflı olmak lazım. Şimdi dünyadaki bütün kabahatler Müslüman Türk'ün üzerinde mi? E, yani şimdi tamam, bizim milletimiz sütten çıkmış ak kaşık değil ama işte bu Romalıların durumu böyle. Üstelik En tepedeki zümrenin kendi arasındaki münasebetleri böyle işte. En tepedeki zümre bunlar. Yani bundan bundan yukarıda dünyevi bir odak yok. Şimdi bu münasebetler manzumesi bir nizamın ya bir devletin zirvesinin zirvesinin içinde olan hadiseler. Şimdi durum durum böyle tespit ettikten sonra zirvesi böyle olan bir piramidin daha az yüksek katmanları nasıl olur diye düşünebiliriz. Şimdi Crispus mevzuna devam edelim. It is beyond doubt that there was a connection between the deaths of Crispus and Fausta. Hiç şüphe yoktur ki diyor, Crispus'un ölümü ile Fausta'nın ölümü birbiriyle ilintilidir diyor. İlintiliydi. Such agreement among different sources connecting two deaths is extremely rare in itself. Ama diyor, bu iki ölümün e, bağıntısını bir e, nedensellikle kuran diyor, görüşler arasında hiç mi hiç bir ahenk yoktur diyor. A number of modern historians have suggested that Crispus and Fausta really did have an affair. Modern devirde yazmış tarihçilerden birkaçı diyor şöyle bir savda bulunmuştur ki Crispus ile Fausta'nın da hakiki, hakikaten de bir ilişkisi var idi diye yazmışlar. Ve onların anlatısına göre Konstantin bunu anladığında reaksiyonu her ikisini de öldürmek olmuştur diye yorumlamışlar. Şimdi ee, ben burada haddim olmayarak bir yorum daha yapayım bu tarihçilere. Nasıl bir idrakla bunu yazmışlar? Şimdi Konstantin gibi bir devlet kurucusu, bir hanedan kurucusu, bir şehir kurucusu, yani bir e, bir şeyin, bir yapının, nizam-ı alemin mastermind'ı. Nasıl olur da böylesine insani bir konuda böyle bir gaflete düşer de ölç almayı, intikam almayı öngören e, Hikmeti hükümetle bağdaşmayacak fiillerde bulunur. Şimdi bu kişilerin siyasette, devlet yönetiminde ve toplumu idarede ne kadar hesabi olduğunu biliyoruz. Peki bu ölçüde hesabi olan kişiler nasıl oluyor da şahsi münasebetlerinde bu ölçüde vahşi olabilir ki? Şimdi diyeceksiniz ki insandır, hisleri vardır, e, beşer şaşar denilebilir. Ama şimdi hususi ve mahrem hayatında bu ölçüde barbarca düşünen bir kişi o zaman nasıl olur da nizam, aleme nizam verirken bu ölçüde rasyonel olabilir? Şimdi bu ikisi birbiriyle bağdaşmaz. Ya biri doğrudur ya öteki doğrudur. Hangi durum olursa olsun zaten e, rezil bir durum. Şimdi hangisini kabul edersek edelim. Şimdi diyelim ki nizam, aleme nizam verirken soğukkanlı bir rasyoneliteyle her şeyi hesap ediyor. Ama mahreminde barbarca işler yapıyor. O zaman biz e, diğer konuda yaptığı icraatların da yeterince akli olduğuna inanamayız. Ha, şimdi insani vasıfını kabul ediyorsak ve insanın beşer şaşar diye tarif ederek düşmeye mütemayil bir canlı olarak düşünürsek Hristiyanlığın fikriyle, bu takdirde hangi meşruiyetle bu Ademoğulları bütün bu e, dünyanın yarısı olan Roma İmparatorluğu'nu yönetmeye meşru bir e, konumda bulabilir kendilerini? Eğer bunu kabul edeceksek iktidarları gayrimeşrudur. Şimdi hangi durumda ele alırsak alalım bir çelişki var zaten burada. Şimdi devam edelim yorumlara. A possible cause of delay in death of Fausta is pregnancy. Since the years of birth for the two known daughters of Constantine and Fausta remain unknown, one of their births could have delayed their mother's execution. Fausta'nın ölümündeki, yani öldürülmesindeki tehir et, e, tehirin muhtemel bir sebebi Fausta'nın gebe bir vaziyette olmuş ol, ol, olmuşluğu olabilir diyor. Diyor ki Konstantin'in e, Fausta'dan olma iki kız evladının doğduğu yıllar e, tarihçilerin kat'i malumat olarak bildiği yıllar değildir diyor. Bunlar tam bilinmediği içindir ki diyor, Bunlardan birinin e, doğmasına vesile olmak için Konstantin e, Fausta'nın e, öldürülmesini tehir etmiş olabilir diyor. Şimdi bir e, ne derler, entrikalı bir senaryo daha ortaya atmışlar. E, hanedana evlat gerekiyordu. Dolayısıyla cezalandırılması lazım gelen ananın cezasını tehir ettik ki yükünü boşaltsın. Tövbe tövbe. The story of Zosimus and Zonaras listed above is similar to both the legend of Hippolytus of Athens, casting Crispus in the role of the youth and Constantine in the role of Theseus and Fausta in the role of Phaedra, as well as the biblical account of Joseph and Potiphar's wife of Genesis nine thirty-nine. Şimdi yukarıda iktibas ettiğimiz diyor, Zosimus'un ve Zonaras'ın anlattığı hikayeler bir takım edebi ve mitolojik temaları ihtiva etmektedir diyor. E, Atinalı Hippolytus'un efsanesine benzer diyor. Burada Crispus bir genç kişi olarak ve Konstantin Theseus gibi ve Fausta da Phaedra gibi düşünülebilir diyor. Bir başka yorumda diyor, bu Crispus'un e, vaziyeti e, Tevrat'taki, eski ahitteki Joseph ve Potifar'ın karısı hikayesine monte edilmiş gibidir diyor. Bu Genesis'in yani Tekvin kitabının e, otuz dokuzuncu e, ayetinde anlatılır diyor. Kur'an'da bu Yusuf kıssasıdır biliyorsunuz. Yusuf. Şimdi e, belki de bunu yorumlayan e, tarihçiler kendi meşreplerine göre, kendi inançlarına göre e, hemhal oldukları fikir hangisi ise bunu ona göre yorumladılar. Birisi Tevrat'taki bu hikayeyi e, Joseph'i e, Crispus ile özdeş tuttu ve onun iftiraya uğradığını düşündü. Biri de Atinalı Hippolytus efsanesine bunu yamadı demek istiyor herhalde.
Şimdi Crispus'un e, sonraki devrin edebiyatında da bir hayli işlenen bir tema olduğunu söylüyor. Crispus became a popular tragic hero after the success of Bernardino Stefanio's Neo-Latin tragedy Crispus, which was performed at the Jesuit Collegio Romano in fifteen ninety-seven. Crispus'un diyor bir tarihi şahsiyet olarak sonraki devrin ediplerince işlendiğini ve trajik kahraman vasfında e, betimlendiğini söylüyor. Bu e, şey diyor, Crispus'un edebi bir kahramana dönüştürülme süreci e, <clears throat> Bernardino Stefanio adlı yazarın e, Latin temalı Crispus adlı bir trajedisinden sonra bilhassa başlamıştır diyor. Bu Crispus adlı tragedya bin beş yüz doksan yedi senesinde Jesuit Collegio Romano, Roma'daki Cizvit Koleji'nde bir piyes olarak oynanmıştır diyor. Yani morality play anladığım kadarıyla. Closely modeled on Seneca's Phaedra, this became a model of Jesuit tragedy and one of the main bases for Alessandro Donati's sixteen thirty-one Ars Poetic and Tarquinio Galluzzi's sixteen thirty-three Defense of Crispus. Diyor ki bu Cizvit tiyatrosunda, Jesuit Collegio Romano'da bir ahlak piyesi olarak oynanan e, tragedya bir janrı oluşturmuş, bir edebi e, ekolü oluşturmuş bu konuda ve bu e, yine Latin yazarlarından Seneca'nın Phaedra adlı e, eserini kendisine e, kalıp kabul etmiştir diyor. Ve Cizvit tarzı tragedyaların bir prototipi olmuştur bu diyor. Ve bin altı yüz otuz bir tarihli Alessandro Donati'nin yazdığı Ars Poetic ve bin altı yüz üç tarih, bin altı yüz otuz üç tarihli Tarquinio Galluzzi'nin Defense of Crispus, Crispus'un Müdafaanamesi adlı esere ilham kaynağı olmuştur diyor. The play was adapted for French stage by François de Granoille as L'Innocent Malheureux diye Türkçesini okuyayım. Fransızca bilmiyorum. Innocent masum herhalde. Onu anlayamadım. bin altı yüz otuz dokuz tarihli bir e, piyes e, piyese uyarlanmış. François de Grenelle denilen şahıs bu eseri yazmış ve e, Fransa'da sahnelenmiş bu. Bir de Tristan Hermite'in yazdığı bin altı yüz kırk beş tarihli La Morte de Crispe ou les Malheurs du Grand Constantin. Büyük Konstantin'in fenalıkları ve Crispus'un ölümü herhalde anladığım kadarıyla e, ona da ilham kaynağı olmuş. It was performed as an opera in Rome in seventeen twenty and London in seventeen twenty-one. Bu, bu tema e, opera formuna getirilip bin yedi yüz yirmi senesinde Roma'da sahneye konmuş. bin yedi yüz yirmi bir senesinde Londra'da sahneye kon-, kon-, konmuş. Ve oradaki ismi Crispus. Crispus'un dramıymış. Crispus'un dramı. Bir de diyor bin sekiz yüz otuz iki yılında Donizetti'nin, e, bestelediği bir opera ya konu olmuştur. Operanın ismi Fausta. The story is also retold and embellished in chapter thirty-one of Sir Walter Scott's novel Comte Robert of Paris. Bu hikaye diyor Sir Walter Scott'un yazdığı bir romanda Paris'in Paris Kontu Robert adlı, e, romanın otuz birinci kısmında iktibas edilerek bir miktar süslenmiştir ve öyle anlatılmıştır diyor. When Evelyn Waugh reworks the story in his novel Helena, Crispus is innocent. bin dokuz yüz elli senesinde çıkmış bir Helena adlı bir roman varmış ki yazarı Evelyn Waugh imiş. Bu Evelyn Waugh bu konuya yeni, yeni bir yorum getirerek romanında, romanının kurgusunda Crispus'un masum olduğu fikrini savunmuş. Şimdi kaynaklar ve atıflar kısmı.
Timothy Barnes'ın yazdığı bir kitap iki bin on birde çıkmış. Constantine Dynasty, Religion and Power in the Late Roman Empire. Roma İmparatorluğu'nun sonraki çağlarında hanedan, din ve iktidar örgüsü Konstantin devri diyebiliriz. İkinci atıf Dır Fausta diyor. Dır Fausta ne? Roma İmparatorlarını anlatan bir web sitesine atıf. Üçüncü atıf bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yazılmış bir makaleye atıf. Yazarı David Woods. Makalenin başlığı On the Death of the Empress Fausta. İmparatoriçe Fausta'nın ölümü hakkında. Greece and Rome, Yunanistan ve Roma adlı ilmi mecmuada çıkmış. Dördüncü atıf Zosimus'un Nova Historia yeni tarihine. Beşinci atıf Gabriele Marasco'nun yazdığı bir makaleye. Makalenin, e, makale iki bin üç yılında çıkmış. Başlığı şöyle: Greek and Roman Historiography in Late Antiquity, fourth to sixth Century A D. Miladi dördüncü yüzyıldan miladi altıncı yüzyıla değin geçmiş dönemde Yunanlıların ve Romalıların antik çağın sonraki devrini, devrin, devri hakkındaki tarih yazımı. Altıncı dipnot Mark Fumaroli adlı kişi bin dokuz yüz doksan altı yılında Cenevre'de Droz yayınevinden bir kitap çıkarmış. Fransızca anladığım kadarıyla şöyle: Kahramanlar ve Hatipler. Cornell tarzı dramada retorik üslup falan gibi bir şey. Bir kaynakta iki bin sekiz yılında çıkmış bir kitaba atıfta bulunuyor. Kitabın yazarı Alessio Torino. Kitap Roma'da basılmış. Accademia Nazionale dei Lincei'den çıkmış. Kitabın başlığı Bernardinus Stephanius S J, herhalde Cizvit papazı olduğuna dair bir atıf o. Society of Jesus, Jesuits. Bernardinus Stephanius S J, Crispus Tragoedia. Crispus'un trajedisi.
Tabii bu meseleyi Cizvitlerin ele alması bunun bunu kategorik olarak mühim bir mesele kılar. Çünkü din gayretiyle Romalıların ve putperestlerin e, yamukluklarını vurgulamak tabii bir bir propaganda e, faydasıdır. Ayrıca iktidarın olduğu her yerde biz Cizvitleri görürüz. Burada çok yüksek bir iktidarın içerisindeki karmaşık bir mesele var. Şimdi Cizvitler oraya el atmayacak da nereye el atacak? Şimdi bu önemli bir göstergedir benim için. O S nokta J harfleri. Şimdi ayrıca bu imparatorluğun mühim parçalarının Darül İseviye olduğunu düşünürsek, bir zamanlar Hristiyan yurdu olduğunu düşünürsek, buranın eski e, tarihi hakkında tetkiklerde bulunmaları onların en tabii fıtratına uygun bir şey tabii.